Selamlar arkadaşlar. Bugün Dicey Dungeons'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son bölümde hırsız karakterle oynamıştık. Bu bölümde de üç zorluk seviyesinde olan robot karakterle oynayacağız. Bakalım nasıl bir karaktermiş. Eski dostumuz tekrar zindanlarda. Bir de dost değil de öbür şey diyecektim. Çaresiz mahkumumuz tekrar zindanlarda. Evet, Bayan Şans bizim psikolojimizi bozmak için elinden geleni yapıyor ama yıkılmayacağız. Bu zindanın içinden geçeceğiz. Yavru kurtla savaşa başlamak istiyorum. Şimdi bu karakterin şöyle bir şeyi var. Gördüğünüz gibi zar atmadık. Burada bir eşyamız var. Bunu kullandığımızda bir tane zar atıyoruz. iki attık. Burası iki oldu. Bir daha atalım. Max dokuz atabiliyoruz. dokuzu geçersek bütün itemlerimiz bozuluyor. Şimdi şuradan dört hasar verelim diyorum ben. Ve bir tane zar atacağım. sekiz attık. Şunları koyalım. bir atarsak mesela altı attık, on dört oldu. Şeyimiz de bozuldu. Bunu da kullanamıyoruz. Tuhaf mantık, zor mu bilmiyorum. Oynamadım ama tuhaf yani. Bence çok zor olmaması lazım. Yine iki dört attık. Aynı şeyi attık. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. on iki attık bu sefer de. Ne yapacak? dört vurdu. sekiz vurdu. Aa, bunun özelliği ne? Bak bunu bilmiyorum. Bingo garantili. He, şey yapıyor. Burada hedef dokuz ya. Bir atayım. üç üç geldi. Şöyle yapalım. Aa, öldü. Sonraki tur bakıyoruz. Sonraki tur. Eğer orayı dokuz yaparsak sandığımızı da açalım. Zar değerine eksi bir diyor. Güzel, fena değil. Orayı dokuz yaptığımızda bingo yapmış oluyoruz. Hatta şu özellikle bir tane bingo bence atalım. Ya da atmadan önce şöyle şöyle. Abi altı geleceğini hiç düşünmemiştim. Tamam, bomboş bir tur. <laughs> Bomboş bir tur. Hiç sorun yok, sorun yok. Tamam, o da bir şey yapamadı. Bunu da kullanalım. dokuz yaptı, bir attı, bingo yaptık. Şimdi burada üç sağlık yenileyebiliriz. Bir zar daha atabiliriz ya da direkt beş hasar verebiliriz. Ben şunun değerini bir düşürüp şuradan beş hasar vermek istiyorum. Şunu şöyle yapmak istiyorum. Buradan da beş hasar vermek istiyorum. Turu böyle bitireceğim. Bu da altı vuracak ya, çok vurdu. Zarımı da yaktı. İlk gelen zar mı yanacak? Aynen. Yine yine çok attık ama hiç sorun yok. Geberdi gitti. Seviye atladık, çok güzel. Canımızı da fullledik. Fazlalarında iki C P U kazandık. İşlemci kazandık. Bu ne demek oluyor? Artık dokuz değil on bire kadar zar atabiliriz demek oluyor. Şöyle vuralım abi. Şuna da şöyle vuralım. Hata verdi. Yapacak bir şey yok. Bir tık şans gerektiren bir karakter. O yüzden zor olabilir. Ama onun dışında ben yine de çok zor olduğunu düşünmüyorum karakterin. Tamam, yine bir kaldı. beş hasar şuradan. iki şuradan.
üç attık. Bingo'yu sonraki düşmana saklamak istiyorum. Oo, her şeyi iki azalttı. altı gelirse patlar, o yüzden şöyle yaptım. on geldi. Peki. iki vuralım. Ah be. iki değil bir atsa oluyordu. Öldü gitti. Hiç sorun yok. Şuradan bir sağlık yenilelim. Bir tane daha yenilelim. Orman Perisi savaşımızı gerçekleştirelim. Orman Perisi zehre karşı güçlüdür. Önceki bölüm zehir buildi yapmıştık. Çok eğlenceliydi. Şu beşi kullanacağım her zamanki gibi. Şunu da kullanacağım. Tamam, şöyle yapalım. Bir de bingoya çevirelim bunu. beş hasar da buradan vurmak istiyorum. Bir tane de şuraya ekleyeceğim. Ee, ne yapalım? Şunu şuraya kullanacağım. Ah be. Bize biraz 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 çok vuruyor. Şöyle vuralım. Şöyle vuralım. Ben böyleyken bingo atsam ne olur? Ha, oldu, tamam. Sorun yok. beş şöyle vuracağım. Seviyede atladık. Çok güzel. Ne seçtiriyor şimdi? Zapt edici kılıç. Hasar verir, hataya karşı dayanıklıdır. Yani o şey bozulduğunda o makine, bizim o zar attığımız, bu gitmeyecek. Bu kalacak hep. Nihai kılıçta bingo yaparsak iki katı hasar verir diyor. Bingo çok yapamıyor gibiyim. Bugün bir şanssızım, o yüzden bunu alacağım. Yani tam zıttı eşyalar zaten. Biri bingo yapmak için, biri bingo yapamamak için. Bir hasar verir, her zarda bir ekler. Fena değil. Taktım mı ben onu? Envanterim full mü? Yok, daha yer var. Şuradan markete bir bakalım ne varmış. Yok ya, bunları istemiyorum. Bir sihirbazla bir kapışalım. He dur. Her zar atışı için artı bir ekler. Ben bunu şey sandım. Bunu her kullandığımda artı bir ekler gibi sandım. Tamam, iyiymiş o, iyiymiş. Şöyle yapalım. Tamam. Bozduk ama beş hasar verebiliyoruz. Çok güzel oldu bence o eşya. Bir attı, biri neymiş? beş hasar ver, iki zarı dondur. Aa, işime gelir. Şunu dolduruyorum. Direkt altı vuruyor bu. Çok güzel şu an. Attım. Ya on iki yaptı. Of, neyse. Kendi artı bir zarar oluyor ama öleceksin kardeşim. Güzel güzel, şu an iyiyiz. Aşağı atladım. Şimdi burada geliştirmemiz var, sandığımız var, marketimiz var. Ohoho. Ateş adamla kapışalım bakalım. Bir de attım on. Peki. Ben dördü şöyle kullanacağım. Hiç sorun yok. Bununla altı vurabiliyoruz. Bu da çok vuracak ya. Şu bingoyu kullanacağım bu el. Gel. Şimdi bence beş hasar verelim. Şuradan da beş verelim. Bak şunu ikiye düşürelim. Şuradan dört hasar verelim. Turu bitirelim. O on iki vuracak. Dur, ölüyorum. <laughs> Ama bu kadar da hasar olmaz be. Ne, ne şey atıyorsun? Kullanmak zorundayım. beş şöyle. beş de şöyle. Ne yaptın sen ya? Burada elma vardı değil mi? <laughs> Yoksa yandım çünkü. Heh, var. altı sağlık. Lan burada da var. Markete doğrayalım. Market diyorum şeye. Küçük kalkan, kalkan ekler. iki şey, sortları üç level. Önce bununla kapışalım.
on beş canım var çünkü soytarıya ölebilirim. Şuradan beş vuralım diyorum ya, ne diyorsunuz? Şuradan kalkan alalım. Tamam, yine bozulmadı. dört vuralım şuradan. Aa, bingo attık. Vay be. Direkt beş vuracağım. Orada bir zar daha atmak çok işimize yaramıyor. Yani altı gelse altı vuracağım zaten. iki x vuran bir şey yoksa pek bir şey yaramıyor. Hı, bu çok vurmuyordu zaten, doğru. Bu zarımı gizliyordu. Oho. Ha, makine bozuldu ama. Bunu hesaplamam lazım şimdi, dur. üç, üçmüş o, tamam, üç şu an burası. He, bir zar gizledi. Peki. Orası beş şu an. Ee, bir daha bastım. Bir daha bastım. dokuz şu an burası. Şöyle beş vuralım. Aa, bozuldu ama geberdi. Aa, kazan çok akıllıcaydı. Seninle oynamak çok eğlenceliydi. Lütfen tekrar ziyaret et. Burası çok sıkıcı. Seviyemizi de atladık. iki C P U daha. Şimdi buradan bir eşya yükseltelim diyor. Bu ne oluyor? Maksimumu gidiyor. altı da atabiliriz. Çok önemi yok. Oo, bu çok iyi bence. Ben onu yükselttim ya. Soytarıyla kapışalım bakalım. Soytarı her turda ekipman değiştirir biliyoruz. Hey bizar düşmanı. Zindanlarda hayat nasıl, evinde hissediyor musun? Ne olsa hiçbir zaman buradan ayrılamayacaksın. Ya sen, sen öyle san. Evet, artık on üçe kadar zar atabiliyoruz. altı, yedi, on bir. E, altı elimize kalsın. Şöyle yapalım. Tamam. sekiz vurdum. Evet, bu sefer dondurma zarlarını aldı eline. Dondur ya, güzel güzel. Dondurma çok iyi beni. altı vuruyorum. üç kalkan alayım diyorum. Bir tane daha bir attık peki. Ya ne yapayım, şunu doldurayım bari. Bir daha dört, altı da buradan. Peki. Bir bayağı şoklayacak. Neler gitti, bunlar gitti. dört şöyle, dört şöyle. Şunu açacağım, zar atacağım. yedi de şöyle ve öldü. <laughs> Bunu nasıl yapıyorsun? Sanki dışarı çıkmanın bir yol olduğunu düşünüyorsun gibi. Şimdi buradan bir şey alabilir miyiz? Karşı büyü. Düşman zarı gelirse o zar kilitlenir. Ne? İlave bir bingo kabiliyeti kullanmanı sağlar. Şimdi ben bunu anlamadım. Ben buraya çift atıyorum. Otur bingo yaparsam iki kere mi bingo eşyamı kullanabiliyorum? Bu da iyi. Karşı büyü de çok iyi. Ben bir envanterime bakacağım. Neyi atabiliriz? Neyi kullanmıyoruz? Bezelye fırlatıcı kullanmıyoruz. Biraz mı kullanıyoruz? Dürtmeyi kullanmıyorum. Aldım ya. Seni de aldım. Para biriktirmek çok saçma bu oyunda. Alalım her şeyi. Abisi gelmiş ilk baştaki kurtun. Kristal kızla bir kapışalım ya. İki elma açıyor, sandık açıyor falan. Bunda çok canı varmış be. Şimdi mesela iki atıyorum. Düşman zarı iki yedirse kilitlenecek. Gayet iyi. Mesela ben bunu atsam. Ne oldu şu an? Bu tur için mi geçerli? Dur bakacağız bakacağız. Şunu da kullanmak istiyorum. Aha, bingo attık. Şansıma bingo tutturdum ha. Evet, iki tane kullanacağız. Direkt on vursam mı? on vuralım ya. He yo, aynısını kullanamıyorum. Bir zar atayım o zaman. dört. Şöyle altı. Şöyle de beş vuralım. Ha, üçünü kilitledim harbiden. Çift altı vuracak peki. Bu turda yine çifte bingo kullanabiliriz. Seni ve atacağız.
Aa, yine tutturdum. Onu atınca acaba kesin bingo tutturuyor muyum? Böyle bir şey çok iyi. Yoksa şu an çok mu şanslıyım? Tam anlamış değilim. Bir sağlık yenileyelim ya bari. Yine üç kitlemek istiyorum ben. üç kalkan alayım. Şuradan altı vuralım. Şöyle yapalım. Yine üçünü kitledim. Çok vuramayacak. Bunu açacak ama kullanamayacak. Ben yine bakacağım şuna ya. Yok, hata verdim bu sefer. <laughs> Tamam, şey yokmuş. Şöyle sekiz vuralım. Bunu da kullanacağım. Önce sağlık yeniliyorum ve zar atıyorum. Galiba seviye atlayacağım aslında ama. Yok yok, daha varmış. İyi yaptık o zaman. Bu katı temizleyince seviye atlıyor. Şöyle bir sağlık yenileyelim. Buradan iki zar. Zar değerini iki katına çıkartır. Hmm, gerek yok. Önce korkunç kurtla kapışmak istiyorum. Dördüncü seviye bir düşman. Zehre karşı güçlüymüş. Şuradan beş vuralım. üç kalkan almak istiyorum. Ne yapacak bu? Aa, lanetlemeyi kullanmadı. Hasar vermek istedi onun yerine. Oh oh maşallah. altı bir kalsın, şu beşi kullan. bir iki birini kitle. Aha, bingo attık. beş vursa mı ya? beş vur ya. bir atmadığı için kitlemedi. Lanetledi be, ne olur öyle. Aa, lanete gitti. Neyse, geberdin gitti. Görüşürüz. Şuradan takas şey değil mi bu? İki zarı hokkabaz topuyla değiştirmek istiyor. Hasar verir, yeni bir zar almanı sağlar. Ben anlaştık diyorum. Bunu kullanabilir miyiz? Kullanmadığımız bir şey var mı? Kalkan yerine bu tercihimdir gibi şu an. Sağlık yenileyelim, buz canavarıyla kapışmaya gidelim. Ateşe karşı güçsüzdür. Şöyle olabildiğince bir atalım. Aynen. İki hasar ver, yeni zar ver. beş güzel. Şöyle kullan. Bunun yetenekleri neymiş? Tek atması gerekiyor, tek atması gerekiyor, bir bir atması gerekiyor. Hmm, bunun tek zarlarını kilitlersem güzel olabilir. Şöyle yapalım. Yok, bingo olmadı. Şöyle sekiz vuralım. Özellikle birlerini kilitlersem çok güzel olabilir. Sınır kırmamız da yüklendi ama sınır kırmayı kullanmaya şu anlık gerek yok gibi, sonraki fight'a saklamayı düşünüyorum. Şimdi birini hemen bir kilitledim bu adamı. Buradan beş vurdum. Şöyle yapalım o zaman. İyi bir zar gelmedi, yine bir canı kaldı. Bir canı kalacak. Belki şey yapabiliriz diye yaptım ama bir canı kaldı yine. Geber gitsin ya. Hadi bakalım. Seviyemizi atlayalım. Çok güzel, ne verdi? C P U geri sayımını düşürür. C P U geri sayımına artı bir ekler. Bence geri sayımı düşürmek çok güzel. Bence süper. Aa, yeni düşmanlar. Şarkıcıyı ilk kez görüyorum ve şarkıcıya gitmek istiyorum. Yeteneklerini çok merak ettim. Ne yapıyor? Zayıflatıyor, zayıflatıyor, zayıflatıyor. Aa, ben takmadım o aldığın önce aldığımı. Keşke taksaydım. Ya bunu kullanabileceğim bir yer yok ki. Şöyle atayım. Yok. Hasar verdi. Şu özelliği kullanacağım galiba bu fight'ta.
on iki vuracak. Oha. beş vur. Sağlık yenile. üçünü kilitlemek istiyorum ben. üç hasar verdim. Şuradan da üç hasar verdim. Yani üçünü kilitledim. Bir şöyle yaptım. Aha bingo. O zaman şöyle artı bir aldım ben. Yine canımı yeniliyorum. Şöyle üç vurdum. Altısını da kilitledik. Çok güzel. Şu on ikiyi doldurmaması lazım ya. Güzel, sınır kırmamı verdi. Çift attım. Çok güzel. Kullandım. Şöyle beş vuralım. Ben yine can yenileyeceğim. Şöyle beş hasar. Şöyle dört hasar ve geberttim. Bu sandıktan ne geldi? Hile kodu bingoyu arttırır bu turluğuna. Bingoyu arttırır. İlave bir bingo kabiliyetini kullanmanı sağlar. Bingoyu arttırır ne demek ya? Dur şu ısı emiciyle bunu kullanacağım bir. Hokkabaz topunu çıkartıyorum. Isı emiciyi koyuyorum. Karşı büyü yerine de hile kodunu koyuyorum. Böyle bir atalım bakalım. Şimdi yükseltmelerde bu ne? Bu turluğuna iki kat. Ne atarsan at yedi oranında o. Yükselt. Çok iyi değil mi? Bir dakika şimdi. Gel bakayım. Çok zar atabileceğimiz anlamına geliyor bu. Ee, şey olmadı ama. Bu ne mesela? Aa, bingo attı direkt. Çok iyiymiş, direkt bingo atıyor. Ben sağlık yenilemek <laughs> istiyorum. Hmm, şöyle yaptım. Bu adam on ikiyi doldurursa sıkıntı var. Şimdi abi şunu atıyorum. yedi düştü. Aha bingo attım. Çok iyi. Bingoyu arttırır ne demek ya? Ben o bingo atıyor galiba direkt ya, benim özelliğim gibi. Anlamadım ama. Öldü ölecek bu da. Biz test ediyoruz, adamı öldürdük. Of altıyı. Aa altıyı doldurmadı. Can yenilemek için yaptı galiba. Can mı yeniliyordu o öyle yapınca? Aynen altı atarsa can yeniliyor. O yine bingo. <laughs> Ben neyim böyle? Yine sağlık yenile. Şöyle de öldür gitsin. Şansımız yerine geldi ya. on H P yerine var. Hokkabaz topu yine geldi. Ben sağlığı alırım ha. Şu an zorlu düşmanlarla kapışacağız. Sağlık, sağlık lazım. Ee, bu kalabilir ya. Şu bozulmadığı için kullanmıyorum. Şöyle yapsam. on iki on üç. He. Az önce on iki olduğu için şey oldu. Şimdi on ikide de bingo olacak. Ama on iki on üçü geçerse yine olmuyor. Anladım. yedi düşür. Aha on ikide bingo oldu. Evet. Fena değilmiş ha. İyiymiş. Hmm, beş vurmak istiyorum ben. Böyle sekiz vuralım. Bu ne yapacak? Bu zarlarımızı donduracak. Aynen öyle. Zar dondur ya. Çok güzel bu arada. Dondur dondur. Sen şimdi göreceksin. Düşür abi. Biraz kullanalım. Bir tanesini kullan şöyle. dokuz şuradan. Ah bozuldu. Bingo atsam mı? Yok ya. beş vurma ama. Çok vuruyoruz. Neyse geber git ya. Son düşmanımıza kapışmaya gidelim. Umarım ölmeyiz. <laughs> yirmi dört canımız var. Otomatik zar atışımız var. Bozulmasını istemediğim için şöyle kullandım. beş vursam mı? Ya da vurdum ya. Şöyle yapalım. Şöyle.
Şöyle bayağı vurduk. Oho, bu da bayağı vuracak. Bayağı zehir uygulayacak daha doğrusu. Çok iyi zarlar attı. beş zehir. Peki. Bu fight'ı çok uzatırsak çok hasar yiyebiliriz. Biraz dikkatli oynamamız lazım. Çok güzel. Bir tanesini can yeniliyorum. Bir tane vuruyorum. Şöyle yaparım ve öldürüyorum. Süper. Canımızı da fullledik. Fazladan iki C P U. Şurada da canlar var ama gerek yok. Canımız zaten full. Aşağı atlıyorum. Robotun karşısında A U F. İlk boss'umuz geldi tekrardan. Bir dövüş daha mı? Peki sen bilirsin. on beş. Bas hocam bas. Bas. Oğlum altı nasıl attın ya? Abi altı gelmez dedim ya, anlıyor musun? Yani anlıyor musun? altı nasıl attın ya? beş dedim, dört gelir, üç gelir, bir gelir. altı nasıl attın ya? Böyle iş mi olur ya? Şunu bir kullanalım. Hmm, bunu bir kullanmak istiyorum. Çok güzel. Bir zar daha atalım abi. üç. İstediğim zarı vermedi. Peki. Ama şöyle yapacağım. Şuradan yedi. Ya aslında altıyı kullanıp zar atmam gerekiyordu da. Bir yanlış yaptım ya. Kaç vuracak? Of, sekiz vurdu. Bir de bingo atalım. Bingo'dan canımızı yeniliyoruz. Şuradan beş. Şuradan sekiz. Bitiriyorum turu. yirmi beş canı kaldı. Çok az canı kaldı. Çok çok az canı kaldı. Çok güzel. üç kalkan, sekiz kalkan. Tekrardan sekiz vurdu mu? Vurdu. altı altı. Ya altı ile yedi düşürmek ne kadar mantıklı bilmiyorum. Şöyle bir vuracağım. Şunu da kullandım. Shift. A düşür düşür. Aha ping attık. Bir tane şanslı vuruş. Bir tane de sağlık yerine. Şuradan şöyle vur. Şuradan şöyle vur. on canı kaldı. Sonraki tur meftasın kardeş. üç vuracak. Hiç sorun yok. Şu ortadaki niye hiç kullanmıyor ya? Ne düşür? Çok zar attık ya. on bir mi? <laughs> Ha, eşeğe bak. Öldü. Ha ölmedi, kalkanı var. Şimdi öldü. Çok güzel. Karakter zor değilmiş bu arada. Düşündüğüm gibi yani. Şans. Cidden şans. Ne güzel bir zafer. Teşekkür ederim. Çok çalışmıştım. Belli oluyor. Hadi çark çevirelim. Çarkı çevirirken şans dileyin. Ne çıktığına göre ya ödülle buradan ayrılırsın ya da bir bölüm daha bizimle birlikte dövüşürsün. Aslına bakarsan şans dilemeyeceğim, senin için de uygunsa. Çark gerçekten ağır ve benim sıkı tutunmam gerekiyor. Sorun değil, ben yeterince şans diliyorum. Sonucu değiştirmeyeceğini biliyorum ama sakin kalmamı sağlıyor. Kadar çark dönerken derin nefes al. Ve kuru kafanın tadını çıkar. Üzgünüm. Hiç üzgün durmuyorsun soytarı. <laughs> Görünüşe göre uykusuz bir hayat kazanamadın, en azından henüz değil. Ama gizli bir bonus ödül aldığın doğru. Ne? Yerel pizzacıdan <laughs> süresi geçmiş. elli indirim kuponu. Anlıyorum. Ve tabii ki de başka bir bölümde zindanlarda geri dönme şansı. Robot'ta da kazanmış olduk ve Mucit isimli bir karakter açmış olduk. Zorlu dört olduğunu düşünüyorum. Aynen öyle. Bir sonraki bölümde de yepyeni bir karakterle oynamak üzere. Bugünlük benden bu kadar. Açıklama kısmından Discord'da ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.